Romanya'nın Cluj-Napoca kentinde yapılan organizasyonda serbest stil 45 kiloda altın madalya kazanan İbrahim Bera Kıvrak memleketine döndü. Kahramanmaraş Havalimanı'nda ailesi ve arkadaşları tarafından çiçeklerle davul zurna eşliğinde karşılanan İbrahim Bera için araçlarla konvoy düzenlendi. Daha sonra Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne geçen İbrahim Bera'yı Gençlik ve Spor İl Müdürü Yasin Özdemir'le şube müdürleri tebrik etti.
Evet.
Özdemir, basın mensuplarına yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ın güçlü bir sporcu altyapısına sahip olduğunu belirtti.
Güzel bir başarı elde etti. Kendisini tebrik ediyorum. Ailesini tebrik ediyorum. Annesini tebrik ediyorum. Hoca antrenörünü tebrik ediyorum. Ayrıca Gazze'de yapılan İsrail'in insanlık dışı davranışlarına karşılık da en güzel cevabı sporcumuz Bera rakibini yenerek gösterdi. Kendisini de ayrıca bundan dolayı da tebrik ediyorum.
Milli güreşçi İbrahim Bera Kıvrak da gururlu olduğunu aktararak şampiyonluğumu depremde hayatını kaybedenlere ve Gazze'deki şehitlere armağan etmek istiyorum ifadelerini kullandı.
Tabii ki şampiyon olduğum için çok mutluyum. Bir madalyayı kazanmak değil, yani Türk milletini temsil ettiğim için çok mutluyum burada. Yani bu şampiyonluğumu şehitlerimize ve deprem şehitlerimize armağan etmek istiyorum. Emeği geçen antrenörlerime, emeği geçen aileme, arkamda dualarını eksik etmeyen milletime teşekkür etmek istiyorum.